Milli Düşünce Merkezi'nden herkese merhaba. Bir gelenek haline getirmeyi hedeflediğimiz sempozyumlarımıza başlamanın heyecanını yaşıyoruz. Milli Düşünce Merkezi iki bin yirmi iki sempozyumunda ilk olarak Türkiye'nin kanayan yarası haline gelen şiddet olgusunu ele alacak. Türkiye'de Şiddet ve Çözümleri başlıklı sempozyumumuzu Ankara Büyükşehir Belediyesi ile birlikte sekiz dokuz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Ankara Kuşcağız Aile Yaşam Merkezi'nde yüz yüze gerçekleştireceğiz. Sempozyumumuzun konuları ise medya ve şiddet, kültür ve şiddet, hukuk ve şiddet, pedofili, cinsel yönelimler, cinsiyet ve şiddet, aile içi şiddet, psikolojik şiddet, mobbing, sözlü şiddet, doğaya şiddet, hayvana şiddet, dolandırıcılık yoluyla şiddet, şiddet ve eğitim, inanç kökenli şiddet, sağlıkla şiddet ve terör oluşturuyor. Sahi şiddet denildiğinde sizin aklınıza ilk gelen ne? Lütfen soruya cevap verirken sesli düşünün. Düşündünüz mü? Şimdi de bu düşüncelerinizi bizimle paylaşmak üzere hazır edin lütfen. Çünkü sempozyumumuzda sizi de aramızda görmek ve fikirlerinizi dinlemek isteriz. Katılımınız sempozyumumuza katkı sağlayacak ve bizleri mutlu edecektir. Türkiye'nin kanayan yarası şiddet hakkında benim de söyleyeceklerim var diyorsanız bize katılın. Detaylı bilgi için açıklamaları kontrol edin.